Hatırlatmak isterim. Bu konuyu biraz açmak istiyorum zira sayımız 34'e 0 olan İl Genel Meclis Üyesi sayımız yerel siyasette katlanarak yükselen oranlarda var olacağına inanıyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz.
Maalesef Yargıtay Başkanı'nın ağzından şöyle bir cümle bile çıktı. Efendim yürütme yargıyı kuşattı. Bu yargının söyleyeceği bir söz mü Allah aşkına? Yahu Silivri'de Ergenekon sanıklarıyla beraber oturan milletvekilleri hangi partinin milletvekilleri? Ergenekon'un avukatı kim? Sayın Baykal kendisi söylüyor. Avukat benim diyor. Ya yargıyı muhalefet kuşatmış, muhalefet. Ne iktidar, ne AK Parti. Muhalefet kuşatmış ya sizi. Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı. Elbette biz de bunu istiyoruz zaten. Yargı tarafsız ve bağımsız olsun. Bağımsızsınız ama tarafsız değilsiniz. Tarafsız olduğunuzu görmedik bugüne kadar. Verdiğiniz kararların taraflı olduğunu en iyi bu milletin o kararla ilgili olan kısımları, kesimleri biliyor. Bilmiyor mu? Gayet iyi biliyor. O zaman demek ki yargının da sorumluluğunun tesisi gerek. Türkiye'nin notunu yükselttiler. Ve biz bu süreci de tabii IMF'siz geçirdik. En çok tartışmada o konularda oldu. Efendim IMF ile niye anlaşmıyorsunuz? IMF ile anlaşın, IMF'nin kapısına koşun. Bizden öncekiler hep IMF'nin kapısına koştukları için, öyle bir alışkanlık kesbettikleri için bizden de aynı şeyi yapacağımızı beklediler herhalde. Biz buna yaklaşmadık, biz buna yanaşmadık. Ama bu sefer de siz IMF ile anlaşmazsanız ekonomi batar ha. Çok yanlış şeyler olur. Allah bullak olur Türkiye diye bu sefer de böyle bir yaklaşım, böyle bir tablo ortaya koydular. Fakat gelin görün ki 1,5 yıldan beri Türkiye ekonomisinde hiç de söyledikleri gibi bir şey olmadı.
Gerçekten o kadar çok şey yapıyoruz ki bir kısmını anlatmaya vaktimiz yetmiyor, bir kısmını unutabiliyoruz, atlayabiliyoruz. Onun için her zaman diyoruz ki bıkmadan, usanmadan şu yaptıklarımızı önce biz bir bilelim, anlayalım, sonra halkımızla birebir paylaşalım.